Birlikte hepinize akşam bu yüzden ilk defa Gorebox oynayacağım. Duyduğuma göre bu da bir sandbox oyunu ama yani People Playground ve Melon Sandbox ve diğer sandbox oyunlarından çok farklıymış. Çünkü 3D'ymiş. Tamam. Lan. Aa. Oha, buzdolabı. Nereye gitti acaba? Bir saniye. Bir tane ayağıma yapacağım. Evet, yaptı. Şimdi ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Harita çeşitliliği olması güzel bence. Bunu oynayayım. Yani. Oyunun gösterdiği o şey map oynayalım. Şimdi acaba ne var map'te? Kontrol, yani ilk defa oynuyorum denmez. Kuzenimden biraz oynamayı öğrenmiştim. Kuzenim ilk denememi kuzenimle yaptım. Şöyle arabalar bakalım. Bu neymiş? Onu böyle koyuyorum. Kuzenimden öğrenmiştim dedim ya. Ana, neredeyim? Neredeyim oğlum ben? Ay bunun kontrolleri hiç böyle değildi. Ah. Bu tamam, önemli. Ya bir çık. Uçalım bir. Ha. Şöyle bir uçalım. Rampa. Rampa. Araba. Rampa. Araba. Rampa araba. Ne yapılır acaba? Acaba ne yapılır? Sen gel lan buraya. Sen gel lan bir. Bir taneyle test edeceğim. Dur lan şurada. Lan! Neyse var şunu test. Şey yanlışlıkla oldu. Lan gitme. Nazım. Ya gitme. Gitti mi lan sen? Senin kafana taksi. Kafana birazdan taksi inebilir. Dikkatli ol. Git lan. Taksi git. Oraya değil. Adamın üstü. Taksi düştü ya. Ben kullanayım yani. Tam geri geri gideceğim. Oğlum. Ya geri zekalı ben. Ya şuraya. Evet. Çok mal olduğum söylenebilir. Hatta dümdüz malım. Ya adamı niye ezmedin? Salak.
Salak taksi. Adamı niye ezmiyorsun? Şöyle tam ortadan bırakacağım. Ben de bineyim adamı öldüreyim bari. Az önce ters ters gittiğim için hiçbir şey görememiştim. Hadi bay bay. Wey wey wey, biz de öldük. Ay ay <laughs> çok kötü şeyler oldu. Adama bir şey olmamış ya. Bir şey olmamış şüpheli. Evet, şimdi güzel bir tane adam bulalım diyorum. Adam bulalım demeyi unuttum. Bombardino şimpanzini. Hadi hadi hadi. Oğlum çık lan, oğlum çık. Oğlum çık oğlum. Beyler böyle olmaz. Beyler bak. Oğlum yerinde, yerinde dur lan. Dua et aşağı atma lan. Etmedin mi? Etmedin değil mi lan? Ağzına sıçtı. Sen niye atamıyorum lan? Lan. Senin yüzünden öldü, seni de öleceğim. Rampada insan yok. Oğlum bana bakın lan. Sen bana ters ters mi baktın? Oo! Ben de öldüm. <laughs> Durdurup siz. Oyun lan. Başka harita seçeceğim. Ble. Bak bu çok güzel. Beyler diğer hafta bir vlog gelecek. Bandır Balıkesir Bandırma vlog gelecek. Çünkü diğer hafta Balıkesir. Diğer hafta Balıkesir'e giden var mı? Ben de gelebilirim. Diğer hafta Balıkesir'deyim. İstanbul'dan Balıkesir'e gidiyorum. Bayağı bir uzun uzun biraz yol. Yani diğer otobüs vlog gelecek. Köprü yıkıldı. Çok ağır bir şey koyayım buraya. Bir saniye çekişle kırabilir miyim acaba?
Kazma, bunları aldım. Ey. Ey, ey, hey. Direkt apartman koy. Oo, ne oluyor? Ya bu nasıl iş, çık. Tuk tuk. Adım tuk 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 sahur. Adım niye tuk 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 sahur benim? Evet şimdi arkadaşlar, yani arkadaşlar şimdi arkadaşlar. Rotten Man, Rotten Man, Rotten. Yeah. Evet arkadaşlar, şimdi ise bak bu map'e girdik mi? Girdik, girmedik galiba. Oğlum kolumu kaç gündür bir şey ısırdı, hala yanıyor kolum ya. Bu map'e girmedik. Yeni map. Uçuyorum şu an. Uçuyormuşum gelmedi. Aa bak yine araba. Geç lan. Dur şuraya bilgilendireceksin. Orada dur neyse. Orada durmayacak. Ya ben bu arabayla gitmem. Oha, araba çalıştı. Arabaya atıyorum ya, araba çalışıyor. Wishlist. Yani miskele sen sus ne ama. Miskele, miskele sen sus. Böyle bir şey. Miskele sen sus. Şimdi bak bu arabaya atlıyorum hemen. Vay. Hey. Hey dostum. Dostum. İyi miyiz? Aha. Aa, nasıl öldüm? İmkansız. Nasıl öldüm ben? Nasıl öldüm? Kırmızı araba duruyor mu? Var mı kırmızı araba? Yani. Saniye. Açıyor işte.
Of. Wow, Enes Batur gerçek kaza. Az önce Enes Batur gerçek kaza yaptı. Ya ben yine sala. Ya ölebilir miyim acaba? Ya ölebilir miyim? Bitsin şu işkence de. What the fuck? Ya öleyim ya lütfen. Görüşürüz. Ya adam nasıl ölmek? Beyler, hani benim köprüden aşağı attığım adam var ya. Adam nasıl ölmedi? O nasıl oraya gitti? Bir saniye, o arabaya ne oldu? İyi mi o araba? Araba nerede? Oha, bu araba oraya nasıl düştü? Evet, şimdi manyak denemelerine devam ediyoruz. Biraz ölüp öldükten sonra <laughs> manyak denemelerine devam ediyoruz. Şimdi hangi araba alabilirim? Bunlar ne oğlum, burada bir şeyler varmış. Güzel. Yani sayılır. Sayılır. Şimdi bir saniye. Şimdi ben basıyorum. Tekmelemeyeceksem niye var bu? Tekmele. Wait. Şöyle. Go! Nereye gitti ya? Hayır hayır hayır, bir saniye bir saniye. Bir saniye, kayıyorum kayıyorum. Oo, bir saniye top. Bunun top bıraktıktan sonra oraya hedef. Bak şimdi top buraya koyuyoruz. Bak top bırakacağım. Bir tane tekme şu bak. Tekme koyacaksınız bir tane. Böyle gidebilir. Anladınız? Hani topu oynamayı da öğretiyorum. Bak çok yararlı bir kanal. Şimdi bir tane monitör alayım. Şuraya koyayım. Monitörün ağzına sıçayım. Eskidi zaten. Eskidi, yenisini alırız. Evet, gerçekten yenisini bulamam. Wow, çok manyak. Ananı. Nereye gitti o? Bana mı geliyor? Yere mi düşecek o? Lütfen yere düşmesin.
Piston var. Thruster, plazma thruster. Bunu alalım bakayım bu neymiş. Wait. Ne yapabilirim hocam? Leydani Cousin. Gelsene bir. Ay. Ana ateşleri hiçbir şey yapmadı la. Dursa sen. Sen dursana. Dur testere. Ha. Okey. Ufacık yaklaşmanı istiyorum. Aha, hiçbir şey yapmıyor. Mesela bu adamı böyle hakkı rahmetine kavuştu mu? Kavuştu galiba. Kavuşmadı mı? Ay! Ne oldu lan aşağıda? <laughs> Ha tamam neyse, bizi çok ilgilendirmiyor. Bizi çok ilgilendirmiyor aşağıda ne oldu da. Clothing bu sonra X Black Kale. Atom bombası var. Şimdi ben bunu nasıl alacağım? Sen bunu çalıştırsam boku yiyeceğim biliyor musun? Uy. Bir saniye, ben bu atom bombasını frizlemeyeyim yoksa ağzımıza sıçar. Hayır. Hayır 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 hayır. Oy özür dilerim. Uy. Atom bombası. Ananı. Beyler ne oluyor? Sakın. Ah. Ay nereye gitti? Neyse bir şey olmaz. Sakın sakın sakın. Şimdi sana bomba göndereyim.
Hayır hayır. O neymiş o bunun? Ananı. Yaklaşmak çok kötü fikirdi. Aa, niye yaklaştım ki ben? Malım işte. Ya tuttuğum anda gitti. Lan niye bayıldık? Tuttuğum anda öldü ya. Bir saniye, benim o attığım adam öldü. O adam nerede ya? Bir saniye. Adam buraya düşmüş. Testere ne? Testere niye oraya düşmüş? Tam tutturamadım. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ha bak, bir tane daha bomba var burada. Bu neymiş? Şöyle bir koyayım. Oo, bu çok güzel gider. Çok güzel de etrafa sıçar. Bu biraz zor kuruluyor. <laughs> Gidiyorum. Yoksa ağzıma sıçacak o. Ne oldu ona? Orada değil. Patlamayacak galiba. Lan sigaram var. Sigara mı içiyoruz? Eşek mi? Lan. Döndü dostum, yine aynı yere atmıyor. Gerizekalı mıyım ben? Oğlum ben size ne yaptım, ben size ne yapacağım biliyorum. Şu an onun üstüne benim sonunda uçabilir miyiz? Böyle bir şey olur mu? Hadi. Oo! Oldu. Dur öldüm. Oha oldu. Değil. Oldu lan. Aa çok iyiydi. Aa çok iyi. Aşırı iyi bir şey. Of. Bu niye patlamadı? Patlat. Du du. Ben biraz uzakta. Bir sen aktifleştikten sonra patlama, bir yere çarpması lazım değil mi onun? Ananı satayım. Çok güzel bir şey buldum ben. Bir saniye beyler. Patlamayacak şimdi zaten. Bir yere çarp. Bak şimdi. Ne olacak? Du, du. İsrail'e bomba.
Bir şey oldu. Evet. İsrail'i nasıl bomba yollanır? Birinci adım. İlk önce bombayı aktifleştiriyorsunuz. Bomba orada duruyor. Sonra bombayı alıyorsunuz. İsrail'e yolluyorsunuz. Dikkat edin, bomba geri size gitmesin. Lan lan lan. Oğlum niye zıplamıyorsun? Bay bay. Beyler yeter bu kadar, 20 dakika oldu. Kim izleyecek 20 dakika? Hadi görüşürüz. Seviyorum, bay bay. Ama o bomba olayı çok iyi. Bir daha deneyeceğiz onu.